Aslında baktığımız zaman şişecam'da hani diğer hisselere nazaran endeks harekete çok ayak uyduramayan hisselerden biri diyebiliriz. Ama genel perspektifte baktığımız zaman hani ben şişeyi benim takip ettiğim ve sevdiğim firmalardan biridir. Yani ilerleyen zamanlarda hani hareketlerini daha olumlu görüyorum. Şimdi şişecam'ın aslında bizim sıkıştığımız şu iki bant, şu bant arasında sıkışmış durumda. Yani 49.52 ile hani 53 lira seviyesine sıkışmış durumda oluyor. Şimdi buralarda biraz git gelle karşılaşacağız. Hani şu oluşan mum çok bizim için olumlu bir mum değil. Çünkü burada satıcıların bize çok güçlü olduğunu gösterir. Yani genelde bu tarz mumlar oluştuktan sonra olumlu bir haber veya hareketler olmazsa hani aşağı doğru hareketler gerçekleşebiliyor. Yani 50 seviyesine doğru tekrardan bir iniş gerçekleşebilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Ama buradaki kritik olan noktamız bizim şişede özellikle 50 seviyesinin altı hacimli olarak kırmaması. 50 seviyesine doğru hacimli doğru kırardı 49 50'lerini aşağısına hacimli doğru sarkarsa hani orada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ama uzun vadede hani çok göz bebeği olan hisselerimizden biridir. Uzun vadede hani şişe bahsettiğimiz firma şu an hani dünyadaki cam üretiminde ve soda külü kısımlarında hani lider kısmındadır.
Hı hı.
Yani bu sektörde her zaman olacağı ve her zaman devam edeceği için şişe her zaman olacaktır. Yatırımlarını aynı zamanda yapıyor ve hani ilerleyen hani uzun vade yatırımcı olarak söylüyorum, uzun vadede çok olumlu olarak gözükebiliyor şişe. Eğer hani trade yapan yatırımcı için de bahsetmem gerekecek. Şimdi ilk başta 54.90'ın yani 54.90'ın yukarı doğru bir denemesi gerekiyor. Hemen şu kısmı çizelim. Aynen şu kısım daha güzel olacak. Şimdi şu kısmı tekrardan bir denemesi gerekiyor. Yani dikkat ederseniz burayı bir kere denemiş, iki kere denemiş. Hani şunu da denemiş olarak sayabilirsen üç kere denemiş ve kıramış. Yani bu bizim güçlü bir direnç oluşmuş burada. Eğer bunu yukarı doğru kırarsa şişede tekrar yani daha yüksekleri, yani en yüksekleri, yani tarihi zirveleri diyeyim, tarihi zirveye doğru gidebilir tekrardan. Hani ilk başta 56.90 seviyemiz bizim için kritik olacak. 56.90'ı kırdıktan sonra 60 liraya doğru yolculuk başlayacaktır diyelim. Ama dediğim gibi şu seviyenin 49.48, 49.50 diyelim biz buna. 49.50'nin aşağısına doğru hacim olarak kırmaması gerekiyor. Kırarsa şurada 50 günlük hareketli ortalamamız var. Bu hemen hemen 47.5'lara doğru gelecektir o zamana kadar. Yani 47.5'lardan da tekrar tepki almasını bekleriz.
Peki. Hadi Emrah Bey.